Efendim her zaman olduğu gibi sizleri yine sevgi ve saygıyla selamlayarak başlıyoruz bu konuşmamıza. Önce başlıkları verelim. CHP'nin kısa tarihi ve Altılı Masa'da Mart depremi, hangi Tandoğan'dayız? Efendim aslında bu konuşmanın metnini 4 Mart tarihinde yazmıştık. Lakin kaydını 14 Mart günü yapıyoruz diye tarihimizi düşüp başlayalım anlatımımıza. Ben Ahmet Yozgat, sürçülisanlarımız için en başta affola diyelim ve başlayalım anlatımımıza. Efendim anlaşılan o ki bundan böyle 6 Mart'la başlayan milat devresinde her oluşum bir depremle kendini gösterecek. Bu bağlamda ilk depremin Galler masasında yaşandığını söylemiştik. 3 Mart'ta masada da benzeri bir olay oldu ve İyi Parti kurucu Genel Başkanı Meral Akşener Altılı Masa diye bilinen Millet İttifakı bütünlüğünü yıktı. Geride bıraktıkları 6+1 benzemez diye tarif edilen masa ehlinin geride bıraktığı 13 toplantı uğurlu mu, uğursuz mu bitti? Burası muğlak. Bu nedenle kafalar karışık ve Türk siyaseti ve de siyasetperestler kör ve sağır durumda kaldılar bugünler içerisinde. Zaten bu durum her olağanüstü olayda yaşanır, körlük ve sağırlık ortaya çıkar. Çünkü olayın arkası görünmez, sesi soluğu duyulmaz. Şu an Türkiye yine bu noktada 3 Mart ve takip eden günler itibariyle. Esasında böyle durumlarda en serin topluluğun durduğu adres derin dünyacı platform olduğunu söyleyelim. Aşağı yukarı yine o durumdayız. Kardeşlerimiz masada yaşanan Akşener operasyonunun temel nedenini biliyor gibiler. Ben fakirden istedikleri ise işin ayrıntısı. Bazı detaylar ve ihtimaller alaca karanlıkta kaldığı için soruyorlar muğlak detayların ne olduğunu. Eyvallah, dilimizin döndüğünce ve Allahu alem diyerek anlatacağız inşallah. O halde buyurun. Efendim bilindiği gibi biz fakir tarihi bugün oluyor olmuş gibi düşünerek güncel siyasetle harmanlayıp nominal sorulara cevap veriyor. Böylece bir tarih ve siyaset kuramı oluşturuyoruz ya. Oluşturuyoruz çünkü filizler, fidanlar, ağaçlar ve çınarlar ancak köklerinin üzerinde büyür ve yaşarlar diye bir söz var mıydı? Vecize cinsinden bilmiyoruz. Yoksa biz bir cevize söylemiş olalım bu arada. Yine bu yüzden öyle yapacak ve bir tarih turu atacağız. Daha önce atmadığınız bir tur olacak bu. O halde kemerlerinizi sıkı bağlayın, zira en derinlere ineceğiz.
Efendim, Osmanlı Devleti'nin yıkılacağı ta 1833'te belli olmuştu. 1833'te Osmanlı Devleti bir paşası marifetiyle, yani Kavalalı Mehmet Ali eliyle yenildi. Suriye ve Çukurova'yı da Mısır'a verdi böylece İstanbul. Kütahya Anlaşması olmasaydı, İngiliz ve Fransızlar bıraksaydı Kavalalı İstanbul'a girip Ali Osman yerine Ali Mehmet Ali'yi kuracaktı belki de. Bunun üzerine 2. Mahmut Rusları Hünkar iskelesine çağırıp Rus askerini İstanbul'a sokmasıyla İngiliz, Fransız ve Habsburgları telaşlandırdı. Bunun için Kavalalı'yı Kütahya'da durdurup anlaşmaya zorladılar. Avrupa'nın üç deve dişi. Efendim, bu örneği şu üç sebeple verdik. Osmanlı tarihen yıkılmasından 85 sene önce ben yıkılıyorum SOS'ini vermişti. Batılılar bunu duydu, durumu biliyorlardı. İkincisi, Osmanlı'yı içeriden yıkmak dış etkiyle yıkmaktan daha kolaydı, bu anlaşıldı. Batılılar bunu da öğrenmiş oldular Kavalalı olayıyla birlikte. Ve Kavalalı vakasından sonra Osmanlı tebasını devşirmeye başladılar. Bu devşirme üç renkte yapıldı. Yerli, Türk ve Müslümanların devşirmesi ve gayrimüslim tebaanın devşirilmesi. Bir diğer devşirme de devşirmelerin devşirmesiydi. Yani Osmanlıların 400 küsur sene Balkan halklarından devşirerek orduyu ve bürokrasiyi ellerine bıraktığı devşirmeler güruhunun sülalesi, sulbü yani beyaz Türkler bir kere daha devşirilmeye hazırlanıyordu. Ve Batı devşiricileri açısından en verimli saha bu oldu. Söyleyelim, hala o. O olup zahiri Türkiye'nin siyasi ağaları, beyleri bunlardan müteşekkil diyebiliriz. Görünmeyen batın siyasi yapılanması ise iki yerli gayrimüslim güruhunun Müslüman görünümlüleri üzerine bina edilmekte. Bunlar da hala içimizde ve beyaz Türklerin ikinci sektörünü oluşturmaktalar. Bunların en meşhurlarının iki kavmin seferatlarından çıkan mesiyanik bir tarikatın mensupları olan Sabateistler olduğunu biliyorsunuz. Bunlar Selanikliler, hatta dönmeler olarak da bilinmekte. Ve bunlar 20. yüzyılın derin devletini oluşturmalarıyla tüm devşirilenlerin en üstünde ve onların patronu, ağababası durumunda. Çünkü yıkılış döneminde İngiliz ekolüyle ilişki kurmuşlardı. En iyi ilişkiyi Kuranlar bunlardı. Hatta Selanik için Osmanlı'nın batıya açılan penceresi deniyordu. Bunlardan sebep. O sırada bir derin devlet namzeti daha vardı. Pakraduniler, yani Ermeni kriptoları. Bunlar yıkılış sırasında Rusya ve Fransız ekolünü tercih etmişlerdi. Yani yanlış ata oynadılar. Birinci Dünya Savaşı'nın galiplerinin efendisi İngilizler aynı zamanda Cumhuriyet'in derinini de oluşturdular ve tercihleri Selanikliler oldu. Pakratuniler kaybettiler ancak bu kaybetmeyi asla içlerine sindiremediler. Hala sindirmiş değiller. Efendim, Osmanlı Devleti'nin son yıllarında İstanbul'da ciddi bir Ermeni ve malum kavim kavgası vardı. Cumhuriyet dönemindeki tercih sebebiyle bu kavga daha da kızıştı. Ve bu kavga hala var. Yani Cumhuriyet'te de sürdüğü gibi çok partili dönemde bir katman yukarıdan devam ede geldi. Devam ede gidiyor. Bu kavga aynı şekilde Sabetaycılar ve Pakratuniler arasına da yansımıştı. Yahudi-Ermeni kavgası. Cumhuriyet döneminde de sürdü bu yansıma, hala sürüyor. Kafkasyalı ön Aşkenazların sızdığı Kafkas halkları arasındaki Ermenilere sızarak Ermeni elmasının kurdu olanlarına Pakraduni dendiğini biliyorsunuz, bir teşbih yaparak söylemek gerekirse. Çünkü bu konuda bir video kaydımız olacaktı bildiğiniz gibi. Ermeni tehciri sırasında sürgüne gönderilenler muhtemelen Kıpçaklı Türk Ermenileriydi. Ya da Hristiyanlığın Gregorian mezhebini tercih etmiş olan Kıpçaklar bu tercihleri sebebiyle zaman içerisinde kimliklerini de unuttu ve Gürcüler, Ermeniler ve diğer Kafkas halkları arasında kaybolup gittiler. Ciddi kaybınsa genel anlamda Deşti Kıpçak bölgesinde olduğunu söyleyelim. Hazar Denizi'nden Baltık Denizi'ne kadar olan bölgedeki Kıpçaklar kayıp. Hadi onlara kayıp Türkler diyelim. Kayıp Türklerin bir de doğuluları var. Karluklar da kayıp. Deyip dönelim. Pakratun Ermenilerin binlerce yıl öncesine giden kavim kökenine de işaret ederek diyelim ki bunlar çoğunlukla bir dönmelik daha yaşayarak Zazalar arasına sızdıkları iddiası var. Ve tabii bölgedeki Kürtlerin arasına, tehcirin onların hayatına getirdiği sorun bu oldu. Peki Zazalar kim? Zazalarsa Osmanlılar tarafından Zaza Kürtleri olarak işaretliydi bir yanlışlık eseri şeklinde. Türkmen kökenli oluşlarına rağmen Osmanlı onları Kürtlerden saydı. Onlar da daha düne kadar kendilerini Kürt zannediyorlardı. Türkmen olduğunu ilk anlayan da müteveffa Kamer Genç olmuştu. CHP eski milletvekillerinden protest Genç uzunca süre ortalıkta biz Türkmeniz diye dolaştı da kimse ciddiye almadı adamı. Deyip devam edelim. Efendim özellikle Elazığ, Tunceli, Bingöl hattında rastlıyoruz Zazalara. Şimdi aklıma geldi. Zazalarla ilgili bir kaydımız da olacaktı. Oraya da bir göz atarsanız konuyu anlamakta bir katman üste çıkmış oluruz. Efendim Zaza görünümlü Ermeni sızıntısı ve kavmin 10 kabilesinin günümüz kriptolarından söz ediyoruz bu karmaşa içerisinde. Anlaşılması oldukça zor katmanlı kriptoluktan. Böylesine katmanlı bir kriptoluk dünya yüzeyinde var mı diye sorarsanız rastlamadığımızı söyleyelim. Ve bu güruh Osmanlı'nın son zamanlarında imparatorluğa sığınan Kafkasyalı Müslüman halklarla da hemşehri paydasında birleşmiş durumda. Birlikte hareket ettiler bu nedenle. Çerkezler, Çeçenler, Gürcüler, Kumuklar, Nogaylar, Tatarlar ve bunların arasında erimiş olan Asim ile Kıpçaklarla birlikte bir de bu kriptolara rastlamak mümkün. Dolayısıyla Alman ekolüne yakın durdu bunlar. Efendim bu nedenle yıkılış sırasında müstakbel derin devlet namzedi sayılmalarına rağmen Pakradunlar, Beyaz Kafkasyalılar gibi Zaza Pakradunileri de kaybettiler Selanikli Sabetaistler karşısında. Ama mücadeleden vazgeçmediler. Seyit Rıza'nın Dersim isyanlarında epey bir kısmı da Anadolu'nun değişik illerine sürüldü. Bu sürgünler ve daha sonraki dışa açılımlarla Tunceli'den çıkıp büyük şehirlere göç edenler de oldu zaman içerisinde. Ve bir bakıma Türkiye'de bir diaspora oluşturdular. Aralarındaki gizli network sayesinde palazlandı, ekonomi ve siyasette yer tuttular. Bir kısmının PKK'nın oluşumunda ve daha sonrasında da etkin oldukları söylenmekte. Dolayısıyla bu Pakraduni güruhun PKK'nın siyasetteki acentası olduğu söylenen HDP ve türevlerinde vitrin görevi gördüğü iddia edilmekte. HDP ve türevlerinde siyaset sahnesine aşina olan bu güruhun diğer partilere doğru kaydıkları da biliniyor. Özellikle CHP'ye. Ve biz konu buraya gelmişken şimdi geçelim CHP'deki CHP ile ilgili söyleyeceklerimize. Birkaç yıl evvel bir makale ve kaydımızda şöyle demiştik. Peki madem tüm partiler, ekoller ve lobiler aracılığıyla bir yerlere bağlı ve dış ilişkileri var o çatı altındaki siyasetçilerin, bunların arasında hiç mi bağımsız bir örnek yok? Var. En bağımsız, bağlantısız, hatta sahipsiz bir parti var. O da Cumhuriyet Halk Partisi, yani CHP. Osmanlı'nın son dönemi 10 yıllık ikinci meşrutiyetinde birçok parti kurulmuş ama siyaset iki büyük parti çatısı altında yapılmaktaydı. Bunlardan biri İttihat ve Terakki Fırkası, diğeri Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Bunlardan İttihatçılar Beyaz Rumelililere ait bir Selanik Partisi'ydi. Sabetaycılar ve Masonların ağırlıkta olduğu organizasyonda İtalyan Karbonarileri, yani kömürcüler locasının taklit edildiği bir yapı çıkmakta İttihatçı Parti anlamında karşımıza. Karbonarilerin de bin yılcı olma ihtimalini yazalım buraya. Ve Jön Türklerin İttihatçı kökleriyle anıldığını da ekleyelim. Bu yapılanma açıktan Alman ekolünden. Mustafa Kemal'in kurduğu Vatan ve Hürriyet Örgütü'nün de İttihatçı fırkayla birleştiğini de not ederek bir süre sonra Atatürk'ün buradan ayrıldığını da söylemeden geçmeyelim. Bu ayrılığın nedeninin fikri uyuşmazlık olmadığı biliniyor. Gerekçenin Mustafa Kemal Enver rekabetiyle Selanik Manastır arasındaki ekol farklılığı olduğu da belli. Selanik Almanların, Manastır İngilizlerin cirit attığı iki şehirdi Makedonya bölgesinde. Buna rağmen taraflar hareket ordusu harekatını da ortak yapmış görünüyorlar diyelim. Şu hususu da eklememiz lazım buraya. Malum Meral Akşener de İttihatçılığın son ürünü olduğunu beyan etti söylemleriyle. Bunun gibi birkaç ay önce öldürülen Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş de İttihatçılar o zamanın ülkücüleriydi diyenler arasındaydı.
Devlet Bahçeli'nin intisabını bilmiyoruz. Ama ortağı Erdoğan bu gelenekten gelmiyor. Buna rağmen anlaşmalarının yeni bir konsepte olduğunu zannediyoruz. Cumhurcu konseptinde diyelim ona yeni bir isimlendirme olarak. Ve geçelim Meşrutiyet'in ikinci partisine, Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na. Anladığımız o ki bir beyaz Çerkez yapılanması olan itilafçılar İngiliz ekolündendi. Dolayısıyla Mısır Memluklarının soyuna dayanan siyasetçilerin toplaştığı bir yapı olsa gerek. Ve bu itibarla Mısır kökenli Memluk Çerkez yapılanması aynı zamanda saraya yakınlığıyla bilinen Kuzeyli Kafkas Çerkezlerini de kendi çatısı altına çekmeyi başarmıştı, en azından bir kısmını. Bununla birlikte saray çevresi ve hanedan akrabası Kafkas Çerkez aristokrasisinin de itilafçı olması muhtemel geliyor bize. Ama bu Kuzeyli Beyaz Kafkasyalılar itilafçılar arasında İngiliz mi yoksa asıl patron Almanlara mı bağlılardı bilmiyoruz. Bu konuda açık bilgilere rastlamadığımızı söyleyelim. Her neyse, şu bilgiyi de ekleyelim. Milli mücadeleye dahil olan 3 ordudan Kuvayi İnzibatiye itilafçıların eseriydi ve sarayın kontrolündeydi. Diğer iki ordudan Kuvayi Milliye Enver Mustafa rekabetinde Ankara'yı, dolayısıyla Mustafa Kemal'i tercih eden İttihatçılardı diyerek tarif edilebilir. Daha doğrusu o esnada İttihatçı 3 Paşa Enver, Talat ve Cemal Paşalar savaşı kaybetmiş ve yurt dışına kaçmışlardı. Özellikle Almanya'ya ya da Almanların etkili olduğu devletlere, mesela Çarlık Rusyası'na ya da Bolşevik Rusya'ya. Bu kaçış sebebiyle İttihatçı Parti imparatorlukla birlikte kendisini feshetmiş ve partinin ittihatçıları başsız kalmışlardı. Bu yüzden İttihatçıların arasında Beyaz Rumelili ve Çerkez ekolünden olanlar da çoğunluktaydı. Hatta milli mücadelenin içinde yer alan 3. Ordu, Ethem ve kardeşlerinin neredeyse tamamen Çerkezlerden müteşekkil Kuvayi Seyyaresi belki de o devrin en disiplinli kuvvetleri olarak yer aldılar tarihte. Ethem ve kardeşleri Ankara'yla birlikte hareket ediyorlardı. Hatta ilk yıllarda Ankara'nın eli ayağı tek ordusu gibi bir konumları vardı. Zira ortalıkta Kuvayi Milliye ordusu yoktu. Bu sebeple Ankara'nın silahlı gücü Çerkez Ethem Seyyaresiydi. Ve Ankara adına isyan bastırmakla görevliydiler. Anadolu'nun çeşitli yerlerindeki başkaldırıların izale edilmesinde kullanıldılar bir süre. Bu anlamda yukarıda adı geçen Kuvayi İnzibatiyet Komutanı Çerkez Ahmet Anzavur'u pusuya düşüren ve dağıtan da Çerkez Ethem ve kardeşlerinin seyyaresiydi. Ve bunu Ankara adına yapmıştı.
Ethem'in Ankara adına bastırdığı bir isyan da Bozok ya da Yozgat veya Çapanoğlu başkaldırısıydı. Ethem bu isyanı 2 haftada söndürdü ve Ankara'ya kral komutan gibi girdi. Zaten bu girişteki azamet Ankara hükümetiyle Çerkez Ethem'in yollarını ayıran birinci gerekçe oldu. Çünkü o zaman karar verdi Mustafa Kemal ile İsmet Paşa yeni bir Ankara ordusu kurmaya, yani Kuvayi Milliye'ye, Milli Kuvvetler Ordusu'na. Efendim söz buraya gelmişken size tarih yazmaz birkaç bilgi verelim mi? Bozok isyanının baş aktörleri olan Yozgat Beyleri yani Çapanoğlu ya da Çapanzade ailesi Bozokluların Bayatlı boyundandı. Fakir de Bayatlıdır. Şunu da ekleyelim. O sırada İran'ı yöneten Kaçar Hanedanı da köken itibariyle Bozok, Bayatlı ve Yozgatlıdır. Biliyor musunuz? Her neyse. Çapanoğlu beyleri meşrutiyet siyasetinde ittihatçı değil, öteki parti İtilaf Fırkası'na mensup ve hatta bu partinin il başkanlığı da bu ailedeydi. Bu nedenle saray yanlısıydılar ama Çerkez değillerdi. Bununla birlikte Osmanlı'nın son yüzyıllarında furya halini alan Çerkez gelinler tercihine onlar da kendilerini kaptırmış, beyaz Çerkez aristokratlarının kızlarıyla evlenmişlerdi. Kısaca Kafkas Çerkez hanedanları kızlarıyla saraya ve Anadolu bey ve ayan hanelerine de sızmışlardı. Bu yüzden Çapanoğulları Ankara'ya muhalefet ederken iş varıp isyana dayandığında oluşturdukları isyankar ordunun %80'i Çerkez ve Abazalardan müteşekkildi. Geri kalan %20'lik kısmın yarısı Kürt, yarısı da Bozoklularıydı. Buna rağmen Ankara'nın Çapanoğulları üzerine yolladığı da Ethem'in Çerkez seyyare ordusuydu. Ve Ethem başta Yozgat olmak üzere en çok da isyana atlı vermiş olan Çerkez köylerini yaktı, yıktı, talan etti. Bir haftada işi bitirdi. Peki bozguna uğrayan Çapanlar nereye kaçtılar? Sivas Uzunyayla'daki dayılarının Çerkez sığınağına. Kısaca Yozgat isyanında Çerkez ordu çoğunluğu Çerkez olan isyancıları kırdı. Ethem Ankara'ya muzaffer komutan olarak döndü. İsyancı Çerkezler Çapanzadelerle birlikte Çerkez köylerine kaçıp uzunca süre saklandılar. Ta 1950 yılının Demokrat Partisi zamanına kadar. Efendim burada size bir kitap tavsiye edelim mi? Bizim kitaplarımızı da yayınlayan EMA Yayıncılık listesinde Bozok isyanını anlatan sahasındaki tek eser diyebileceğimiz Usat romanı dokümanter bir biçim arz etmekte.
Yazarı akrabamız Siyami Yozgat. Şayet ilginizi çekerse sevgili Cemil Yanık'la ilişki kurabilirsiniz bu kitaba ulaşma hususunda deyip geçelim asıl konumuza. Efendim bu arada bir tarih yazmaz bilgi daha verelim mi size? Bozok ruhu, Bozok ruhu deyip duruyoruz ya. İmparatorluğun yıkılış, Cumhuriyet'in kuruluş aralığında Bozok sancağı yani günümüzün Yozgat ve çevresi Sivas vilayetine bağlıydı. Bir süre önce Kengeş Akademi'deki kardeşlerimiz bir sosyal medya çıkarması paylaştılar. Diyor ki mesajın yazarı, dünyamızın en güvenli yerinin Yozgat olduğunu biliyor musunuz? Bu bölge Cengiz işgaline bile uğramamış, ondan beri hiçbir işgalde yok tarihinde. İşte böyle bir yerden söz ediyoruz Bozok derken. Ve Bozok ruhu bu bölge üzerine kurulu bir tez bildiğiniz gibi. İşte burayla, Bozok'la ve Bozoklularla ilgili tarih yazmaz bir bilgi sunmak arzusundayız burada. Şöyle ki, Cumhuriyetimizin kuruluş kararı da Kuvayi Milliye'nin yani günümüz ordusunun kuruluşunun su basmanı da buraya ait. Bozok isyanı çevresinde, Bozok vilayetine ve Bozoklu Oğuzlulara. Hatta bu iki iddianın tam adresini de verelim size. Akdağ Madeni diye bir kazadan yani ilçeden söz ediyoruz. Bölgedeki Akdağlar üzerindeki eski bir maden ocağı etrafında gelişmiş köklü bir ilçe burası. Ve milli mücadelenin o aralığında önemli bir görev ifa ettiğini görüyoruz bu ilçenin ve ilçe beylerinin. Şöyle devam edelim. Mevzu bahis Akdağ Madeni günümüz Yozgat'ın Sivas sınırındaki ilçesi. Bu ilçe Osmanlı zamanında da ilçeydi ve birçok Yozgat ve Sivas ilçeleri de buraya bağlı nahiye ve köylerdi. Mevzu bahis zamanda Akdağ Madeni beyleri Tatlızadeler olarak biliniyor. Yani Tatlı oğulları. Bu ailenin o zamanki reisi de Yusuf Bahri Bey adında bir Akdağlı. 1878-1957 aralığında yaşamış sözü geçen bey ve İttihat fıkrasındandı. Buna rağmen son Osmanlı Meclisi'nde ve 1. Cumhuriyet Meclisi'nde milletvekili oldu. Bununla birlikte Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti şube kurucularından, aynı zamanda Mustafa Kemal'le de arkadaş. Atatürk'le tanışıklığı İstanbul yıllarından kalma olup Sivas Kongresi'nin de tertipçilerinden birisi Yusuf Bahri Bey. Ve de Sivas günlerinden itibaren Cumhuriyet'in sponsorlarından biriydi bu Akdağ Madenli Bahri Tatlıoğlu ve konuyu Gazi'nin sponsoru kim başlığı altında yazmıştık, kaydı da olsa gerek.
Erzurum'un arkasından Sivas Kongresi'nin en önemli hususiyeti Ankara işleyişinin Müdafaa Derneği üzerinden yürütüleceğinin kararlaştırılmış olmasıydı. Bakmayın Müdafaa Derneği dediğimize, o zamanki adı Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ydi. Sözünü ettiğimiz Müdafaa Derneği Sivas Kongresi'nin tescilli siyaset alanı oldu. Böylece Cumhuriyet'in kurulmasında Bahri Bey'in etkisiyle masaya getirilen bu dernek tek yetkili ve aktif bir çatı olarak geçti tarihe. Ya da geçmedi mi desek. Devam edeceğiz konuya. Tarihin yazmadığı ikinci bir husus da Türk ordusunun temelinin Bozok bölgesinde ve Oğuzlu temelinde atıldığı iddiamız olarak kayda geçsin burada. Efendim yukarıda demiştik ya, Çerkez Ethem'in Bozok isyanını bastıran kibirli ve hırslı bir iktidar talibi olarak Ankara'ya dönüşü bir milli ordu ihtiyacını gerekli kılmıştı. Bu orduyu kurma görevi Akdağ Madenli Bahri Bey'e verildi. Bu sırada da isyanın sonunda dağılan Çapanoğlu askeri gücünün uzun yaylaya kaçmayan Türkmen atlıları orta yerde sahipsiz kalmış ve Akdağlar'da serkeşliğe başlamışlardı. İşte Bahri Bey ve arkadaşları bu serkeşleri Akdağlar'dan topladı ve 500 kadar atlıdan bir Bozok alayı kurdular. Bu alayın yolda dökülenleri hariç epey bir kısmı Bozok eri olarak Ankara'ya vasıl oldu. İşte sözü edilen Kuvayi Milliye bu Bozok alayı temelinde kuruldu ve milli mücadeleden sonra bu temel Türk ordusunun ilk dinamiği oldu diyelim ve Müdafaa Derneği'nden devam edelim. Ankara'daki devlet işleyişinin Müdafaa Derneği üzerinden yürütüleceği kararlaştırılmış dedik ya, daha sonra bu dernek Halk Partisi ve Halk Fırkası ve gide gide Halk Partisi ve CHP oldu. Alman ekolünün ittihatçı paradigması ile İngiliz ve saray bağlantılı İtilaf Fırkası'nın hükmü Sivas'ta sonlandırıldı. Yerine bağımsız ve ekolsüz müdafaa felsefesi ikame edildi. Yani Halk Partisi'ne kök teşkil eden ve il ilçe müftülerinin organize ettiği Müdafaa Derneği 1. Meclis'in özgür ruhunun da dinamiği oldu. Lakin 2. Meclis derneğe çöken İttihatçıların Halk Partisi'ne dönüştü. Fakat aynı sahipliğini koruyarak siyasetin Rumeli'ye taşınması sağlandı böylece. Yani Bozok'tan Rumeli'ye göçürtüldü Ankara Devleti'nin kurucu gücü. Yapı orada da bağımsızdı ama Lozan'dan sonra Halk Fırkası, Halk Partisi olarak İngiliz ekolüne evrildi. Fakat tapusu hep sahipsizdi, sahipsiz kaldı. Ne güzel değil mi? Evet, ama CHP'deki bu tapu sahipsizliği başına bela oldu daha sonra.
Her ekol, Sabetaistler, Alman ekolü, bin yılcı Amerikan ekolü, Çerkez lobisi ve hatta mezhepçi ekol hep bu sahipsizlik sebebiyle CHP'ye çöktü ve her seferinde de makas üstüne makas değiştirdiler bu kuruluş itibariyle müftilerin ve bozok ruhunun temel yapısına ve makas değiştire değiştire, ekol atlaya atlaya geldik bugüne. CHP'nin kısa tarihini anlatıyoruz. Burada birinci bölümü sonlandıralım istiyoruz. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Diyelim ve her zaman olduğu gibi biz size yine bir Pinokyo masalı anlattık. Lakin işin hakikatini alim olan Allah biliyor Azze ve Celle.